Ruhunuzun selamete ve huzura ermesi temennisiyle herkese selamlar. Bu videoda sizlere evrenin ömrüyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlere göre süre hesaplaması yaparak evrenin ömrünün ne kadar yıl olduğu bilgisini paylaşacağım. Bu bilgileri paylaşma amacım ileride bilim bu sayısal değeri bulursa ki ben bulacağına inanıyorum, 1400 yıl önce yazılan bir kitapta bu bilgilerin yer aldığını düşünen birçok insanın Kur'an'ın hak olduğuna inanmasına vesile olmaktır. Buyurun ayetlere hep beraber bakalım. Kur'an-ı Kerim'in 70. suresinin yani Me'ariç suresinin 1. ayeti der ki, bir isteyen inecek azabı istedi. Bu ayette muhtemelendir ki peygamberin daha önceki ayetlerinde kıyametle ilgili ayetleri tebliğ ederken o dönemdeki insanlardan birisi bu kıyamet saatini peygambere sorar ve devamında Me'ariç 2. ayette kafirlerin başına ki onu savacak yoktur ayeti iner ve bu kişiye o kıyamet saatinin kesin geleceği mesajı verilir ve devamında Me'ariç suresi 3. ayet yükselme derecelerinin sahibi Allah'tandır ayeti iner ve bunun Allah'tan geleceği bildirilir. Devamında Me'ariç suresi 4. ayet melekler ve ruh miktarı 50.000 yıl süren bir gün içinde ona yükselir. Bu ayet iner. Evet, en can alıcı nokta burası. Bu ayette 50.000 yıllık sürede meleklerin ve ruhun yükseleceği bildirilir. Burada melek ve ruhun ne demek olduğunu bilmek gerekir. Kur'an'da geçen melek kavramı, görünen ve görünmeyen, insanlığın yaşaması için insanlığın emrine sunulmuş her şeydir. Yani oturduğumuz sandalye, kullandığımız telefon, bunları oluşturan atomlar, atom altı parçacıklar, elektronlar vesaire. Ruh kavramı ise Kur'an'da akıl anlamında kullanılır. Yani insanları diğer canlılardan ayırt eden en önemli özellik akıldır. Ve Allah sadece insanlara ruhunu üflemiştir. Yani ayete dönecek olursak tüm akıl ve evrende bulunan her şeyin yükselme süresi 50.000 yılmış ve devamındaki ayette Me'aric Suresi 5. Ayet. Şimdi sen güzelce sabret. Ayeti iner. Bu sürenin uzunluğunu göz önünde bulundurarak Peygamberimizin sabretmesi istenir. Me'aric Suresi 6. Ayet. Onlar onu uzak görüyorlar. Ayeti iner. Evet, inanmayanların 50 bin yıllık süreyi çok uzun gördükleri ayeti iner. Devamında Me'aric Suresi 7. Ayet. Biz ise onu yakın görüyoruz. Ayeti iner. Allah'a göre bu 50 bin yıllık sürenin yakın olduğu bilgisi verilir. Sonrasında Me'aric Suresi 8. Ayet. O gün gök erimiş bakır gibi olur. Ayeti iner. Ve bundan sonraki ayetlerde de kıyamet saatinde vuku bulacak olaylar anlatılır. Evet, bütün bu ayetlerden anlaşılıyor ki evrendeki her şey 50 bin yıllık sürede Allah'a yükselecektir. Peki ya Allah katındaki 50 bin yıl bizim dünya hayatındaki zamana göre ne kadar yapar? Buyurun Hac Suresi 47. ayeti inceleyelim. Hac Suresi 47. ayet. Onlar senden azabımın bir an önce gerçekleşmesini istiyorlar. Oysa Allah sözünden caymaz ve Rabbinin katındaki bir gün sizin saydıklarınızdan 1000 yıl gibidir der. Burada Allah katındaki bir günün bizim hesap ettiğimiz zamanın 1000 yıl kadar olduğu vurgulanır. Evet, şimdi bütün bu zamanları göz önünde bulunduracak olursak, basit bir matematik hesabı ile Allah katında bir gün bizim hesaba göre 1000 yıl ise ay takvimini esas alacak olursak, Allah katında bir yıl bizim zamana göre 354 çarpı 1000, 354 bin yıl eder. Allah katında 50 bin yıl ise bizim hesaba göre 50 bin çarpı 354 bin, yani evrenin ömrü 17 milyar 700 milyon.
Evet, bence bu videoyu dinleyip Me'ariç suresinde kıyamet saatini soran kişi gibi o süreyi çok uzun görmeyelim. Çünkü öldükten sonra o süre bize bir gün ya da bir günden az gibi gelecek. Tabii ki bu helak olmayacağımız anlamına gelmez. Çünkü Muhammed suresi son ayetinde Yüce Allah insanların infak etmesinden, cimrilik etmemelerinden bahseder ve buna uymazlar ise yerlerine başka bir toplum getireceğinden bahseder. Umarım toplum olarak takvaya ulaşırız. Selam ve saygılarım ile.